Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bursa'da geçen yıl Ekim ayında yedi aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında yaralanan Aleyna Çakmak tedavi gördüğü hastanede tam yüz yetmiş bir gün sonra hayatını kaybetti. Osman Gazi ilçesi Sanayi Caddesi Esentepe Köprülü Kavşağı girişinde geçen yıl otuz bir Ekim tarihinde yedi araç birbirine girdi. Kazada on kişi yaralandı. Araçlardan çıkarılan yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakım ünitesinde yüz yetmiş bir gündür tedavisi devam eden Aleyna Çakmak sabah saatlerinde hayatını kaybetti. Cenazesi yakınları tarafından teslim alınan Aleyna Çakmak'ın yarın memleketi Artvin'de defnedileceği bildirildi. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Aleyna Çakmak'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.